Burayı 2021 yılında kurmaya başladık. Hobi maksatlı girdik fakat iş ticarete döndü. Bunlarla uğraşıyoruz. Özellikle ahududu böğürtlen. Şimdi İl Tarım Müdürlüğü tarafından toprak tahlilleri yaptık. Olmaz dediler. Yüksek rakımlı yerleri sevdiği için toprak tahlillerini yaptık. Ve buranın rakımı da 1300'lerde olduğu için uygun gördük. Bursa'da ve Maraş'taki ahududu böğürtlen bahçelerini kontrol ettik. Altyapıları, üst yapıları biz bu işi yaparız diye hobi maksatlı girdik fakat bu hale geldi bahçemiz. Şimdi mevcut bahçemiz 6 dönüm. Yanında kır bahçemiz var. Artı cevizlik ve bademlik bahçemiz de var. Onlar deniz kıyısında. Artı aronya bahçemiz de var. Aronyamız da Bünyan tarafında yetişiyor.
Biz oradan aronyaları buraya getiriyoruz. Buradaki müşterilerimize veriyoruz. Yani oraya gitmelerine gerek yok. Bunlar hassas orman meyveleri olduğu için özellikle toplamalarına yardımcı oluyoruz. Biz topluyoruz. Çocukları falan buraya fazla koymuyoruz. Bu şekilde insanlarımızı alıştırdık buraya ve çok memnunuz. Gelen kişiler de memnun. Allah bereket versin diyoruz. Buraya gelen herkes memnun. Yani sayfamızda yazıyorlar. Böyle otantik bir yerin yapıldığı için çok çok teşekkür ediyorlar bize. Bizim burada çayımız, kahvemiz, meşrubatlarımız, efendim oturma alanlarımız gayet güzel. Buraya gelen insanlar da güneşe mağdur kalmıyorlar. Onlara güzel bir yer yaptık. Otantik. Eski eşyalarımız, antikalarımız da var. Onları da burada sergiliyoruz.
Sezon ne kadar sürüyor? Ne zaman başladı? Ne kadar devam edecek?
Ahududu sezonumuz Temmuz'un birinde başlar. Aşağı yukarı 20-25 gün gider. Ahududu bittikten sonra böğürtlen sezonu başlıyor. O da Ağustos'un başında başlar. Eylül'ün 15'inde biter. Sezon biter yani. Yani ortalama 3 ay. 3 ay gibi bir şeyimiz var. Günümüz var yani. Burayı bayağı benimseyen oldu. Burada Nevşehir'den, Niğde'den, Sivas'tan gelen arkadaşlarımız var. Bizi takip ediyorlar. İşler rast gelsin. Buraya geldiklerinde hafta sonları burada değerlendiriyorlar. Özellikle çocukları, çocuğu olanlar burada değerlendiriyorlar.